Hatta zaten bu tartışmadır da. Uluslararası hukuk gerçekten hukuk mudur diye bir tartışma da vardır. Çünkü enteresandır yani bunun yapısı. Öyle bir devletin iç cezai müeyyidelerinden oluşmaz uluslararası hukuk. Ama zamanla bir şeyi görüyorsunuz ki bilhassa da ben bunda milat olarak, son yılların miladı olarak Amerika'nın 2. Irak Harbi'ni gösteririm. O günden bugüne dünyada sizin herhangi bir şekilde uluslararası hukukun adaletinden vesaireden bahsedebileceğiniz bir durumunuz yok. Bu bir. Şimdi alırlar bunu genelde işte Roma Sözleşmesi'ne, yok Cenevre'ye. Ama açık konuşmak gerekirse dünyada şöyle bir bakıyorum, Nürnberg mahkemeleri ayrı bir davadır. Özel statüdedir. Ondan sonra oluşacak o Yüksek Ceza Adalet Divanı'nın temelini oluşturmuştur aslında. Ama Milosevic, Pinochet, hani onların da biri zaten dava esnasında gitti. Birini kendi ülkesi onunla ilgili davada bulundu. Öbürü de İngiltere'de yakalandı. Bunları bir kenara koyarsanız ben size çok net söyleyeyim. Bir ülke der ki mesela İsrail, Amerika, ben buna taraf değilim bu anlaşmaya der, çıkar gider. Öbürü der ki ben tanımıyorum meşruiyetini der, çıkar gider. Ben bugün dünyada uluslararası sistem içerisinde kimsenin kimseyi yargılayabileceğini düşünen bir adam değilim. Ancak elinizde daha fazla silah varsa Amerika'nın Saddam'a yaptığı gibi. Putin'e yapabiliyor mu? Şu an yok. Ülkeyi alıyorsun, adamı yakalıyorsun, Irak mahkemesine teslim ediyorsun, rejimi değiştiriyorsun. Ondan sonra da diyorsun yargılayın bu adamı. Bana bunun aksini gösterebilir misiniz? Galip, yani sopayla, tüfekle, tabancayla galip gelmeden böyle bir yargılama, öyle bir şey yok. Olamazdı. Bir kere bunu bir koyalım. Ha bunu da hani olamaz, bu bir marifet anlamında söylemiyorum.
Acı gerçek bu tabii.
Üzücü bir şey bu. Ha, bu üzücü bir şey. Çünkü Netanyahu'nun, Galant'ın bugün içinde bulunduğu durum, yaptığı işlerin ne olduğunu herkes görüyor, biliyor. Kafa yapısı şu, onu da sizlerle paylaşayım. Hamas'ın yaptığı hadise bir terör saldırısıdır diyor İsrail. Aynı zamanda rehineler aldı diyor İsrail. O saatten sonra biz de hem rehine kurtarmak hem de o terör saldırısına cevap vermek için her türlü şeyi yaparız. Bunun müsebbibi biz değiliz. Müsebbibi Hamas diyor. Şimdi o kafa yapısı bu. Bakış bu. Ama o ölenler içindeki 5000, 3000 geçtim. Bir tane bile çocuğu düşündüğünüz zaman bana bunun açıklaması kimse yapamaz. Amerika. Bunları böyle hızlı hızlı geçiyorum üzerinden ki yani akıllardaki soruları hemen ortaya atalım diye. Amerika'da benim tabirimle hep bir gizli düğme vardır. Bunu mecazi anlamda kullanıyorum. O gizli düğme kendi kendine basar İsrail'e bir şey olduğu zaman. Amerika İsrail'e yardım eder. Etmek zorundadır. Çünkü Amerika'daki hem Yahudi diasporası, bunu tabirlerimi özellikle farklı kullanıyorum, hem de İsrail lobisi. Bunlar ayrı şeyler.
Amerika'da öyle önemli noktalarda ki bunun olur, yani bunun aksi yok.
Aksi olamaz.
Amerika oraya 3 gemi de yollar, 5 gemi de yollar, yüzerek de gider, oraya gider. Ama orada olmak istemiyor. Yani Orta Doğu'dan bahsetmiyorum. Genel politikadan bahsetmiyorum. Şu an Gazze'de bu durumda olmak istemiyor Amerika. Niye? Bakın bir sene sonra seçim var. Bir. Kimse bunlara bakmıyor, okumuyor, kafasını çevirip dönmüyor. Amerikan tarihinde ilk defa bir sözcü, meclis başkanı onlardaki işte bizdeki karşılığıyla kendi partisinin vekilleriyle azledildi. Böyle bir şey yok Amerikan tarihinde. 3 hafta, 3 ayrı adayı seçemediler. Sonunda bir tane seçtiler, onda durumu meçhul. Amerika'nın eski başkanı muhtemelen Cumhuriyetçiden aday olma ihtimali var. Belki bir daha başkan seçilme ihtimali var.
Trump'tan bahsediyoruz.
Adam her gün mahkemede oturuyor böyle. Sorgulanıyor her gün Amerikan basınında. Bu da çok önemli bir vaka. Adamlarda büyüme artıyor ekonomik olarak ama başka yerlerden bazı sıkıntılar var. Biden'ı ayakta tutacak tek şey bu. Ve en önemlisi savaşı ülkesini sokarak seçime gitmiş başkan kazanamaz. Savaşı kucağında bulursa o kazanır. Yani Biden'ın durumunda kazanamaz. Böyle realiteler vardır. Kısacası Amerika orada olmak istemiyor ama olmak zorunda. 4. Amerika İran'a saldırmaz. Saldırmayacak. İran da Amerika'ya saldırmayacak. Amerika bilmiyor mu Hamas'ın arkasında İran'ın olduğunu? İran kendi söylüyor. İran'ın Hizbullah'ın arkasında olduğunu bilmiyor mu? Kendi söylüyor. Ama orada atılacak bir roket, bir tabanca, bir tüfek işin noktasını öyle savaşın falan çok ötesine kaçırır. Bölgesel bir iş olmanın dışına çıkarır. İki tarafta topa girmeyecek. 5. Amerikan askerleri veya Amerikan gemileri Gazze'ye bir müdahalede bulunmayacak. Amerikan askerleri ve Amerikan gibi şeyi parantez içinde bir şerh koyuyorum. O hani vardır ya, ne diyorlar ona? Black Ops.
Hı hı.
Böyle var ya özel harekat gibi böyle girer çıkar yakalanır, o ayrı bir şey. Ama resmi olarak bir Amerikan birliğini orada kimse göremeyecek.
Nokta operasyonu diyelim.
Son nokta bizle alakalı kısmı veya diğer Arap ülkeleri arasında ya da Arap olmayan bizim ve İran gibi diğer ülkelerdeki nokta nedir? Arap olmayan bölgede iki ülke var. İsrail'i saymıyorum. Biri biz, biri İran. İran'ın durumu belli, anlattım. Bizim için burası tarihi bir meseledir. Her zaman söylüyorum. Bunu söylediğimizde zamanda ne alakası var bizle dendi. Suriye'deki mesele Türkiye'nin ciddi anlamda bir milli meselesidir demiştik. O zaman ya ne alakası var Suriye'yle dendi. Suriye'de çıkan mesele bugün Türkiye'nin milli meselesi mi değil mi? İçeride kaç milyon mülteci var? Mülteci dediği sığınmacı var.
Kaç milyon? Türkiye'nin baya baya iç meselesi haline geldi.
Ama iç meselesi denmeyip müdahale edilmeseydi iç meselesi olur muydu? O da bir tartışma konusu.
Biz müdahale etmedik ki. Biz etmeden önce bu hadise vuku buldu. Yani bizden dolayı mı oradan insanlar buraya geldi? Orası Suriye ile içerideki şeylerin kapışması. Bizim politikalar doğru yanlış o sonraki hikaye. Ama oradan bir akın akın insan geliyor buraya. Irak. Birinci Irak Savaşı'ndan sonra orası Türkiye'nin milli meselesidir. Dikkat etmek gerek dendi. Yine bir güruh çıktı dedi ki ne alakası var? PKK ile uğraşıyoruz. Adamlara safe haven dedikleri cennet haline geldi. Orası. Bu coğrafyada öyle dönüp de hele ki Türkiye gibi yıllarca oralarda belli bağınız, belli diyaloglarınız varsa hani ben tamam Balkanlarla alakam yok, Orta Doğu'yla alakam yok. Keşke öyle güzel bir dünya olsa, vallahi tercih edilir. Çok hoş bir şey de öyle olmuyor işte. Adam orada darbe yiyince en medeni ülke neresi? Cumhuriyet konuşuyoruz burada bir saattir. En medeni, en rahat yer neresi? Koşa koşa buraya kaçıyor. Ya şu an Türkiye'nin ciddi sıkıntılarından biridir şey. Sığınmacı meselesi. Buna itirazı olan var mı? Bu Suriye harbi patlamasa evet.
En önemli sorunlardan biridir. Evet.
Yani o yüzden olaya bakarken dar bir şekilde şöyle bakmamak lazım.
Stratejik sorun diyoruz ona.
Gidip orada mı savaşacağız? Ne savaşı ya? Nereye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Deli misin? Divane misin? Ama orada olan bir hadisenin seni etkilememesi mümkün değil bu coğrafyada.
İmkanı yok tabii ki, tabii ki.
Ve o zaman bunlar senin iç politikanı, ekonomini, güvenliğini alakadar ediyor. Bunlar ciddi meseleler. Nihayetinde bu hadise maalesef diyerek söylüyorum. Son şeyimi de söyleyeyim, devam edecek. Çünkü durdurabilecek bir güç yok İsrail'in bu yaptığını. Kara harekatı olacak. Çünkü kara harekatını da maalesef Netanyahu ve güruhu, güruh derken onu da söyleyeyim kısaca. Knesset 120 kişilik bir meclistir. Bizim gibi İstanbul vekili, Ankara işte vekili, ne bileyim Artvin vekili, Bursa vekili yoktur. Ülke tek bir seçim bölgesidir. Her parti 120 tane isim yazar. Aldıkları oya göre 120'den oranlanır. Ülke tek seçim bölgesidir. Onlar oraya dağılır. Bugün bu oran düşürüle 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 öyle bir hale geldi ki adamlar 5 senede 4 seçim yaptı. Olmadı. Son bir Kasım'da işte Netanyahu bir hükümet kurdu. Hükümette de hani herkes diyor ya Netanyahu şöyle sert böyle sert. Hep öyle biliriz. Netanyahu güvercin kaldı ya bu hükümetteki diğer ortakların yanında.
Tabii, tabii, tabii.
Biblical Zionism Partisi, United Torah Partisi falan. Yani hem milliyetçi tarafı hem dini tarafı çok aşırı giden ve 64 mebusu var.
Yani diğer tarafın, diğer şemsiyenin 56 mebusu var. Buradan şunu anlatmak istiyorum. Öyle de kırılgan bir durum var ki bunu elde tutabilmek için Galant'ı ihmal edemez. Galant kim? Savunma Bakanı diyeceksiniz ama asıl öbür partinin önemli figürü. Dolayısıyla maalesef oradaki çoluk çocuğun hayatı, oradaki çoluk çocuğun istikbali bir siyasi söylemin üzerine oturtulmuş şekilde biraz önce yayından önceki son açıklaması da yine zihniyeti anlayalım diye son cümlemi söyleyeyim. Kusura bakmayın, çok vaktinizi aldım sizlerin de.
Estağfurullah, estağfurullah hocam. Zevkle.
Şunu söylüyor. Dünya ve insan hakları örgütleri burada insan hakları ihlali var dedikçe İsrail halkının, Yahudi halkının yeryüzünden silinmesine vesile oluyor. Bizim mevcudiyetimiz diyor yeryüzünden silinme durumuyla karşı karşıyayız. Bunu diyen şey değil ha. Filistin tarafı değil.
Filistinliler değil. Çok acı.
Netanyahu söylüyor.
Evet.
Ahval bu.
Evet. Yani.